Fenerbahçe'den Krunic çıkarması. Fenerbahçe için Philogene iddiası. Fenerbahçe orta sahasına takviye yapmak istiyor. Kurmaylar, Milan'ın yıldızına gözü dikti. Sarı lacivertli ekip Krunic için İtalyan ekibine resmi teklif sundu. Yönetim, Milano temsilcisini ikna etmeye çalışıyor. Teknik direktör Stefano Pioli, Rade Krunic'in gönderilmesine sıcak bakmıyor. Ancak Milan, Boşnak oyuncuyla yollarını ayırmak istiyor. Sebebi de mali anlamda sıkıntıda olan İtalyan ekibinin gelir yaratmak istemesi. İtalyan basınına yansıyan haberlere göre ise, Milan oyuncudan 10 milyon euro bir bonservis beklentisi içinde. Fenerbahçe'nin teklifinin de 7 milyon euro civarında olduğu öğrenildi. Sarı lacivertliler, Milan ile pazarlık masasında orta yolu bularak, Krunic'i İstanbul'a getirmeyi planlıyor. Fenerbahçe için Philogene iddiası. Yeni sezon öncesi transfer çalışmalarını sürdüren Fenerbahçe'nin, Aston Villa'da forma giyen Jaden Philogene için teklif götürdüğü öne sürüldü. Haberde, Sarı lacivertlilerin 21 yaşındaki oyuncuya büyük ilgi duyduğuna ancak Villa'yı ikna etmesinin zor olduğuna vurgu yapıldı. Dominika asıllı oyuncu, geçen sezonu Cardiff'te kiralık olarak geçirmişti. Genç yıldızın güncel piyasa değeri 2,8 milyon euro. Kariyerinde 97 maça çıkan sol kanat, bu müsabakalarda 28 gol ve 8 asist yaptı. Geçtiğimiz sezon ise genç yıldız Championship Cardiff City forması giyerken 40 maça çıktı ve 5 gol 1 asist yaptı.